This is not first and not last donors conference.
Bu ilk bağış konferansı değil, son da olmayacak. Polonyalı ve İsveçli ortaklarımıza, Avrupa Komisyonu'na, Avrupa Birliği'ne çok müteşekkiriz. Çünkü Ukrayna'yı her alanda desteklemek için büyük çaba sarf ediyorlar. Bugün burada ağırlıklı olarak finansal alana odaklandık ve bu bağış konferansının sonucunda Ukrayna'ya 6,5 milyar dolar destek sağlandı. Tabii kimin ne verdiğini, ne kadar kaynak, ne kadar para verdiğini göreceğiz ve devletimizin sosyal, insani ve diğer yükümlülüklerinin farklı yönlerinde nasıl paylaştıracağımıza hep birlikte karar vereceğiz.
The budget deficit for Ukraine during this war
Bu son 4 ay boyunca Ukrayna'nın bütçe açığı ayda yaklaşık 5 milyar dolar. Bu konuyu tüm ortaklarımızla ele aldık. Amerika, IMF ve Dünya Bankası da bu miktarı onayladı ve bundan sonra da IMF ile çalışmaya başlıyoruz.
Administrative account and World Bank creates
Özel bir idari hesap oluşturuyorlar ve Dünya Bankası da özel bir güven hesabı oluşturuyor ve ortaklarımızdan tüm IMF üyelerinin kendi aralarında paylaştığı SDR'ların %10'unu bu hesaplar aracılığıyla Ukrayna ile paylaşmalarını istiyoruz.
Hope that partners will
Ayrıca ortaklarımızın Ukrayna için bütçelerinden doğrudan destek vermelerini umuyoruz. Amerika Başkanı Joe Biden'ın Ukrayna için açıkladığı 33 milyar dolarlık desteğin bir kısmı, yani yaklaşık 8 milyar doları aslında önümüzdeki 4 ay boyunca Ukrayna bütçesinin acil desteği için gerekli.
So we urgently need support from our partners.
Acilen ortaklarımızın desteğine ihtiyacımız var. Onlar da bu olasılığı ele alıyor ve belki bir tür insani misyon olacak. Belki de Birleşmiş Milletler koruması altında olabilir ve bu ülkelere Ukrayna'dan hasat ve tahıl ihracatı için mavi ya da yeşil koridorları organize edecek bir ittifak oluşabilir.